Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda manyak bir challenge yapacağız. Ama öncelikle abone olup like atmayı ve hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Hoş geldin tekrardan merhabalar. Evet, şimdi videoya başlayabiliriz arkadaşlar.
Deep in the lands of Zaron, the humans of Kupa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked Drow Elves of Larnia.
RPG.
Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the Drow Elf armies continue their attacks. They seek the humans' most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war are soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid before the Drow Elves can manipulate his mind and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick controls the universe.
Gay olmayan Gandalf bu.
Abi sonunda en sevdiğim çizgi filmin oyununu oynuyorsun, bugün benim günüm XD.
XD XD. Karakter tasarımı. Spray tan. Don adam. Diğeri sonraki. Her zaman South Park karakteri tasarlamak istemişimdir chat. Brad Pitt yapalım mı? Ya da emlakçı. Kel iyi. Kel var değil mi? Kel. Fuck yeah. Kel yapalım chat.
Karakter ne kadar kara olursa oyun o kadar zor oluyor. Evet. <laughs> O bu oyun galiba. Ne kadar siyah tenli seçersen o kadar zor oluyordu oyun. O diğeri de olabilir, emin değilim. Kel yapalım, kel kel.
Abi Fortnite indim bir de şu şaka belgesini doğru düzgün şeyler için kullanın.
Fortnite indi mi demek için mi yani? Lamo. Çok sıkıcı bir karakter yapalım. Çok çok sıkıcı. Çok çok default. Ya da değil lan. Çok böyle zipsop bir karakter gibi bir şey. Ne bileyim. İmo çocuk gömleği. Biraz da karakteristik olsun ya. Takım elbise olsa türkücü yapacaktım da takım elbise yok. Bu? Goddammit. Bence nargileci yapalım ya direkt. Bir dakika, tam ten rengi varsa aslında sadece yelek giyiyor gibi olabilir. Olmuyor öyle bir şey. Nargileci yapalım ya. Sedat Peker yap. Sedat Peker'e en yakın bu galiba. Selim Bey. <laughs> Zor bir hayattan geçti. Dayak yedi. Popo çeneli yapabiliyoruz. Popo çeneli yapabiliyoruz chat. Dur bir dakika. Game Capture'dan yapayım da oyun daha az kasılsın. Dur bekle. OBS'de şeyi değiştiriyor. Fuck yeah. Popo çene. Don adam yapamıyorsun. Kesinlikle popo çene ya. Ya da gıdıklı. Gıdıklı daha iyi ya. Gıdıklı mı popo çeneli mi? Popo çeneli ya. Net popo çene ya, hadi. Gözlük takmamıza gerek var mı ki? Gözlük takmayalım. Gözlük takmayacağım. Net. Tamamla. Sırada neyin olduğunu unuttun mu? Görev rehberini kontrol et o zaman. Şu memeli tavuk vardı aşağıda. Biz taşındık galiba buraya.
Well, I think that's everything.
We did it, hun. We're really moved in.
It's a new beginning for us. Things are finally going to be good.
Do you really think it will be better for him?
They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing.
Sweetie, hun, you all dressed?
Benim niye dikkat çekmem gerek? Popo çenemden dolayı galiba.
Hey, champ, how do you like your new room? I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town?
<laughs> Bu ses müzikler niye böyle?
Abi South Park'ın son koronalı bölümlerini izledin mi?
He doesn't remember.
He doesn't remember at all.
İzlemedim.
That's good he doesn't remember.
Sweetie, we want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends?
Bize bir şey yapıyorlar.
Right, get outside and play, son, like normal kids.
Biz
We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark.
Kurtlar Vadisi izlemiş 7 yaşında bir çocuğuz.
Yeah, we love you too.
Dur biraz daha ses kısacağım. En yüksek ses. 30. Nice. Boşluk tuşu. Depo, envanter. Wow. Nakit. 50 cent. Çok iyi. Let's go. Çok iyi oyun. Müthiş. Al al paslı boru eski sünger lazım chat. Loot çok önemli. Başaramadık.
Abi Johnson mi abi bu Veşyaven V.
Johnny Sins yapmışız. Çok üzücü bir hayat şeydi. Elimi yıkayamıyorum, boyum yetmiyor chat. Üzgünüm, böyle devam. Böyle devam. Kapı kilitle. Let's go.
Was that you? Gross. Go on outside, sweetie. Oh my God!
Paraları alalım. 2 dolar az para değil chat. Bu Johnny Sins mi? Bu ne Reis Johnny Sins Reis. Biraz ışığı kapayacağım. Çünkü gaming vaktine geçtik. Gözlerim alıyor. Nice. Very nice. Abi bu Johnny Sins mi? İyi para oğlum. 2 dolar. Örgülü peruk. Mesela takabiliyor muyum ben peruk? Oha. Aa, what the fuck? Bu benim gizli kıyafetim chat. Mafya olduğumu anlamamaları için insanlar bunu takacağım.
It wasn't a request, it was a command. Now get out there and make some friends.
Baba ne bağırıyorsun ya? Baba ne bağırıyorsun ya? Çıkar şimdi, çıkar peruğu. Çıkar, daha değil. Daha değil chat, daha değil. Boru alalım elimizde. Nice. Hatta bir dakika, Steam bir şey indiriyor. Steam bir şey indirmemesi lazım şu an. Okay. Very nice. Çok iyi. Ay ay ay, anime kızı olup saklanıyoruz chat. God damn. Nerede lan? Ya bir şaka yapacağım, bulamıyorum ya. Bir şaka yapacağım, bulamıyorum. Nerede oğlum? Dalga geçiyorsun ya. Abi chat. Adamlar kel filtresini kaldırmış. Bardağı taşıran son damlaydı bu snap kamera. Snap kamera bozuldu şimdi. God damn it. Bir saniye chat. Bir şeyleri bozdum. No. Tamam yapma, tamam istemiyorum onu. Tamam istemiyorum, yeter. Yeter, bozuldu gerizekalı program bozuldu, gelemiyorum. Bir saniye. Çok iyi. Tipin yok. Yok chat, bir kafama sıçayım. Kel olacaktık. Hayatımda yaptığım en büyük hatayı yaptım. Alt F4. Kafama sıçayım ya. Bir kel olalım dedik. Bir şaka yapacaktık ya. Bilgisayar çökertti. <laughs> Arkadaşlar biraz sabır ederseniz. Evet. Evet. Heh, tamam düzeldik mi? Okey. Bir kel olacaktım. Çarpıldım ya. Şimdi gene deneyeceğim.
Bu program optimizasyonu bok gibi. Kel yapamıyor beni. Kasıyor. Kel olamıyoruz chat. Not working. Kasıyor. Okey. Devam. Arkadaş edinelim. Nasıl arkadaş edineceğim? Çok zor bir şey oğlum yeni bir yere taşınca arkadaş edinmek. Değerli kardeşlerim. Senin...
You shall die by my warhammer, Drow Elf! I banish thee to the forest.
Hey, no fair. That's cheating. I'm gonna tell my mom.
Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful. I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends.
Nice. Barış'la arkadaş olduk. Bir tane arkadaşım var. Fuck yeah.
Now that we're friends, you should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival. The wizard lives this way, in the greenhouse, over there. Hey, where are you from?
Konuşmuyoruz biz.
Where'd you live before moving here?
Konuşmuyoruz hala.
Do you like Colorado?
<laughs> Niye? Barış niye bu kadar fazla konuşuyor?
Why are you wearing your hair like that?
Saçım yok çünkü.
You don't talk much, do you? All hail the Grand Wizard!
So, you are the new kid. Your coming was foretold by Coldwell Banker. I am the Wizard King. But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom.
Keşke bizim çar konuşsa mı?
Oh, who's your new friend, Eric?
Shut up, Mom. Not now.
Selamlar Kaan Yetişko. Tatilden dönerken arabayla kaza geçirdik, merak etme bir sorun yok, yarın yine tatile gidiyorum, bir ay yokum, seviliyorsun. Cihat.
Deniz, geçmiş olsun. İyi tatiller tekrardan. Görüşürüz. Bu arada Jacuet, Ninanli, Skypartunax 7. ile hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Skypartunax yazacağım sana ayakçı köfteye ben de. Çok teşekkür ederim diğerlerine de. Cömert. Çok geçmiş olsun Deniz.
Welcome to the kingdom of Kupa Keep.
Wow.
Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior. Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now.
You may have heard of my deeds at the Battle of Stark's Pond.
Silah çekiyor. Yeni arkadaşım oldu.
Great.
<laughs>
Yeni arkadaşım oldu, fuck yeah.
My loyalty is as incurable as my diabetes. Please stop! <laughs>
Not cool.
As court paladin, my job is to deliver the Wizard King's justice and his mail.
You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name.
Benim adım ne? Benim adım ne chat? <laughs> Johnny. <laughs> Benim adım Name. Benim adım name mi acaba? Adım. Ad. Player. <laughs> Player. Player olabilir. Yep, name player. Zor soru. Sedat Peker olmaz chat. Çok cheese oluyor. Zaten tipimiz benziyor. Sokak olsun adımız. Annen. <laughs> Annen olsun mu? Kötü bir şakanın oyun boyunca yankılanan devamı gibi olur. Adın ne diye sorulmuş ve annen diye cevap vermişiz. Bütün diyaloglarda annen yazmak demek zorunda kalırlar sana. <laughs> Yep, annen. Fuck yeah.
You entered Douchebag, is that correct?
Hayır, gavat girmedim.
Are you sure you want to keep the name Douchebag?
Bir dakika. Almak istemiyorum.
Very well, Douchebag. You will now choose a class. Fighter, mage, thief, or Jew.
What the fuck? Bitch! No! Bizi karşıcı baitledi. Anan dedik, gavat olduk. Disgusting. <laughs> Dövüş savaşçı mı olalım? Mage mi olalım? TF mi olalım? Yahudi mi olalım? <laughs> Bence Yahudi olalım. <laughs> Yahudi olalım bence. Yahudi <laughs> ne yapıyor ki? Warlock falan mı?
Jew, huh? So I guess we'll never really be friends. You look sneaky enough to be a thief. A mage is like a wizard, only not as cool. A fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass. A Jew from New Jersey. So you're basically Kyle's mom. Cool. Jew, huh? So I guess we'll never really be friends.
Jew olalım ya. Bence Jew olalım. Ne yapıyor acaba Jew? Yahudi for life. Motherfucker. Hırsız mı olalım?
You look sneaky enough to be a thief. A Jew from New Jersey. So you're basically Kyle's mom.
Jew komik geldi.
Cool. You look sneaky enough to be a thief.
Ne kadar fark ediyor ki class farklı seçmemiz acaba?
A mage is like a wizard, only not as cool. You look sneaky enough to be a thief.
Thief güzel olabilir ya. Thief güzel olabilir ya. Abi Müslüman ol. Keşke. Hırsız mı olalım? Thief olalım. Ya pool açıyorum. Thief mi? Yahudi mi?
Kaan abi senin Jojo versiyonunu yaptım ve abi TFM iyisi.
He? Çok karışık yazdım. View results. View results. Oylayın bakalım. Oylayın. Ulan takıldı lan. God damn, bilgisayar çöktü chat. Bilgisayar çöktü chat. Thief mi? Önde mi gidiyor? Emin misiniz? Emin misiniz?
And me eternity. When the stars kiss the sky, love to see them in your eyes. Could I ring you up tonight? Maybe now's not a good time. Praying the moon reaches to the stars. Hold me in your I wanna lie here close to you.
Fark etmeyecek mi o kadar fazla?
Don't leave so soon.
Thief geldi. Thief seçildi. Emin misiniz chat? Abi bu seçenekler aynı. Wow. Wow. İnanılmaz bir ırkçılık. Son sürat bir ırkçılık devam ediyor. Thief geldiğine göre Jew alabiliriz chat. You got scammed. Get fucked.
Jew, huh? So I guess we'll never really be friends.
<laughs> You got debated, bitch.
Welcome to the KKK Douchebag the Jew, who probably can also handle our finances.
Hooray!
Now please, go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
Easy clap. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu Yahudi kıyafetle mi gezeceğim ben şimdi?
Yahudi gavat olduk. Pogan.
Be careful, the Rock of Insanity holds mysterious powers.
Sick.
Ama bir şey diyeceğim. Güç olarak düşüksem üzülürüm bak şu an. Pool of Vision.
Don't let it bother you that there's a game to be played.
Nergis. Nice. Nergis'i Kenny'e ver. Vereceğim dur. Hem siyah hem Yahudi olsaydık. Full combo.
Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2?
Alsat. Hepsi kitli.
New kid has checked out everything in my backyard. Hardcore gamer. Wow.
Yahudi asası. Silah. Çoğu şey alamıyoruz. Görevi yapalım dur. Wow. Büyük ihtimal Thief almadığıma üzüleceğim ama Civ'u merak ettim. Görev tamamlandı.
You know what procure means, right? That's old English for buy. Go buy a weapon from Clyde.
Pardon.
Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2?
Çok Tips and Rumors almayacağım. Scamleneceğiz gibi geliyor. 2 dolara. Yahudi asası. Wow. Siz göremiyorsunuz ama çok cool duruyor.
Ah, a lovely purchase.
Wow. Save alma. Ya Jew devam ya.
Ah, you have procured a weapon.
Seçtik.
Nice. It's now time to teach you how to fight.
Komik oluyor. Çünkü dalga geçecek büyük ihtimalle.
I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass. I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn.
Bir dakika dur.
That's lame.
Bir dakika dur. Buraya geçeyim de. Tamam, buradan daha iyi görürsünüz. Okey.
No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn, like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy.
Turn based değil mi oyun? Burada da canımı göremiyorsunuz. Dur. Kamerayı nereye koyabiliriz? Kamerayı önceki yerine koyayım geri. Çünkü burada da canım gözükmüyor. Ya kamera nerede olsun? Burada olabilir. Çok aşağı giderse de alt yazıları kapatacak çünkü. Amele gibi tam ortaya koyalım değil mi? Şu Baba nasıl kamera? Burada olursa altyazı kapar ama. Sağ köşe, sağ tarafa koymam. Sağ tarafa tövbeliyim.
Bura olabilir aslında. Bura olabilir ya. Can da gözüküyor. Bakalım böyle deneyelim mi? Küçült. Asla küçültmem kamerayı. Bura iyi gibi.
Come on.
Ya da dur oğlum, niye zaten buraya koyuyoruz ki? Normal yeri. Ha, burası yeteri kadar iyi. Elimi görmeyeceğiz sadece. Böyle daha rahat alan görüyorsunuz. Yukarıda görüyorsunuz. Ekranda sadece kamera olsun. Nasıl? Wow.
Fight!
Gaming. Biraz bakacağız dövüşler. Ha, böyle oluyorsa iyi. Bir dakika dur, vuramadım. Dikkatim dağıldı.
That all you got? Oh my god, it's Butters all over again.
Tam parladığında vurmam lazımdı.
Okay, look. Try putting your back into it at the last possible moment.
Tamam.
Ah!
İki kere vuruyoruz.
Oh, hell yeah, Clyde's your bitch!
Shit.
All right, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can. Oh! Power attack, douchebag. You need to really hurt Clyde. Heck! Oh, shit, dude, I think I see blood!
God damn.
Sa abi para bitti.
Fucking nice, bro. It's exactly what you do to guys with armor like that.
Geçmiş olsun de bro.
Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the bowels.
Sağ klik. Tamam.
Clyde, it's your turn to attack. Douchebag, protect your bowels.
Bu tuş ne oğlum? Bu ne tuşu? Bu ne tuş chat?
Prepare yourself.
Bu ne tuşu ya?
Ugh.
Bir dakika.
No, I said protect. Protect your bowels.
Dur ya, burada olmuyor. Göremiyorsunuz siz. Ha tamam, böyle bura iyi. Okey. Nice nice. Space mi o? Boşluk geçmek için pusula tuşu. Bakayım boşluk mu? Boşluk.
No, that's not blocking. That's sucking.
Sağ tık mı?
Try again.
Sağ tık, tamam.
Ah!
Nice. Oğlum hızlı basman gerekiyor.
Yes, that's what I'm talking about! Dude, you're already way better than Clyde.
Uzay tuşu. Engelleme biraz ama hepsi değil. Hasar azaltır.
All right, it's time to use your heroic powers.
Ne demek o?
Using your ability takes power points, or PP for short. <laughs> PP.
Pipi.
<laughs> If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde! Fucking asshole. I'm the king and I say it's PP! Douchebag, use your Jew ability to make Clyde pay for insulting the king.
David'in sapanı. Bir düşman üzerinde ilk taşı at. Kusursuz uygulanırsa daha çok hasar verir ama kusursuz kendi kendine yaralama sebep olur. Abi de düşecek. Arka arkaya bas, daha sonra ateş.
Neyse abi seviliyon bu arada bu oyun sarar.
Evet. Kim dedi? Lebra, teşekkür ederim.
Amık.
I dodged that. Dude, that was pretty lame.
God damn.
Try it again, dude.
God damn it chat. Çok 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 salladık.
Ah! Way to wipe that smile off his stupid face, douchebag.
Shit.
Now do it one more time. Finish him. What? I was going easy. Take this.
İzle şimdi chat.
Yeah.
Yapamadım. Ağzına... Lan.
Dick.
Güzel bu arada, biliyor musun? Şeyi. Savaşma mekanikleri. Çok lame değil yani.
<laughs>
Böyle ağzına sıçarlar.